Herkese merhabalar arkadaşlar. Bitcoin için teknik ve temel değerlendirmeler yaptım. Aynı zamanda güncel haberlerden bahsettiğim kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Başlamadan önce hep söylediğim gibi bu kanalda duyacağınız hiçbir şey bir yatırım tavsiyesi değildir. O şekilde algılanmamalıdır. Bugün söyleyeceğim çok şey var. O yüzden hemen içeriğime geçmek istiyorum. CoinMarketCap'te kripto para piyasa değerimize baktığımızda 265 milyar dolarlara çıktığımızı görüyoruz. Dün 254 milyar dolardı, yani 11 milyar dolarlık bir likidite olduğunu görüyoruz piyasaya. Bu paranın 180 milyar dolarlık kısmının Bitcoin'de olduğunu görüyoruz. Dün 170 milyar dolar civarındaydı bu para. 10 milyar dolarının gelen 11 milyar doların 10 milyar dolarının Bitcoin'e aktığını görüyoruz. Bu da tabii ki Bitcoin dominansını da arttırmış durumda. Bitcoin dominansı CoinMarketCap'e göre %67.8 seviyesine gelmiş durumda. Teknik tabloda diğer veriler anlamında nerede olduğunu da göstereceğim. Messari'de 10 tane en büyük borsanın 24 saatlik ortalama hacimlerine baktığımızda 3.3 milyar dolara çıktığımızı görüyoruz. Dün 2.2 milyar dolar civarındaydı. Yani borsalarda da 1 milyar dolarlık bir artı likidite olduğunu görüyoruz. Yani şu anda herkes trade etmek istiyor. Zaten bunu da fiyat çok net bir şekilde ortaya koyuyor. Fiyatın böyle arttığı zamanlarda bu trade iştahı artıyor, hacimler de artıyor doğal olarak. Vadeliler piyasalarına baktığımda Binance dışındaki bütün vadeliler piyasalarda longların yüksek olduğunu görüyorum. Yani şu anda vadelilerde pozisyon alan traderların fiyatın yükselme ihtimalinin düşme ihtimalinden yüksek olduğunu düşündüklerini görüyoruz. Çok büyük farklar yok ama genel intiba fiyatın yükseleceğine dair bu şekilde fiyatlanıyor. Teknik analiz tarafıma geldiğimde şunun bir bullish pennant, yani bir boğa filaması olduğunu söylemiştim. Nitekim 2 gün önce burayı kırdık. Dün videomu çektiğimde şu seviyelerdeydik. Buradan bir satış gördük. Genelde bu tip formasyonlar kırıldıktan sonra dikey hareketler görmeye alışkın olduğumuzu ama satış gördüğümüzde de retest olup olmayacağına bakmamız gerektiğini söylemiştim. Nitekim dün retest'i burada görmüştük. Bu retestin, yani bu daha önceden direnç olarak çalışan bu hattın desteğe dönüşmesinin formasyonun yönünü teyit ettiğini, yönün yukarı olduğunu söylemiştim. Nitekim dün buralardayken aynen dediğimiz gibi fiyat yukarı yönlü hareketine devam etti. Genel olarak arkadaşlar şu tabloda izlediğim şimdiki önemli direnç seviyelerimi göstermek istiyorum. Şu Fibonacci tablomu Bu tepe noktasıyla bu dip noktası arasında uygulamıştım. Onun ama 0.786 kırıldıktan sonra geçerliliğini yitireceğini söylemiştim. Nitekim onu şu anda kaldırdım tablomdan. Daha geniş perspektifte baktığımda hareketin nereden dönebileceğini görmek istediğimde şu tepeden bu dibe, yani Temmuz ayındaki tepeden bu dibe uyguladım Fibonacci tablomu. Böyle bakınca şu anda tam olarak Golden Pocket'in altında olduğumuzu görüyorum. Yani 0.65 ile 0.618'in altında, bu lineer chart'ta bakıyorum. Tam onun altından tepki aldığımızı görüyorum. Dikkat ederseniz tam olarak 0.618'den tepki aldık. Tepki bir sonraki tabloda da anlatacağım. Bence kuvvetli bir tepki değil. Kuvvetli bir tepki olduğunu düşünmüyorum. Dolayısıyla yukarı yönlü hareketin devam etme ihtimalinin halen daha var olduğunu gösteriyor. Genelde bu alan çok kritik bir alandır. Bu alandan göreceğimiz tepkiler, tabii daha günlük mum kapanmadı, bir şeyler söylemek için erken ama daha dramatik olur. Şu anda onu görmedik en azından. Bunun tabii ki halving ile alakalı olduğunu söylemiştim. Şu anda halving öncesinde çok büyük bir doğrulama görmeyeceğiz gibi gözüküyor piyasadaki dinamiklere bakarsak. Bunu aşmamız durumunda bu Golden Pocket'in benim 0.618'e 0.65, 10.372 ile 10.050 arasına denk geliyor. Bunu da aşmamız durumunda bir önceki tepe noktam karşıma geliyor. Asıl direncin bu olduğunu düşünüyorum. Bu da 10.500-10.400 aralığına denk geliyor. Biliyorsunuz hemen hemen bir haftadır söylediğim, sürekli tekrar ettiğim bir şey var. Ondan önce halving konusunda da bundan bahsetmiştim. Fiyat eğer 10.500'ün üstüne kendini atar, burada birkaç gün akümüle olursa ya da hacimli olarak haftalık mumu bunun üstünde kapatırsa bence o zaman doğrulamaların kısa vadede olma ihtimalini düşünmem. Bahsettiğim doğrulamanın 6000'lerin 5000'lerin kısa vadede olacağını düşünmem. Kısa vadede hedeflerimizin daha yukarıdaki seviyeler olduğunu ki bana göre 14.000 seviyelerini denemenin çok mümkün olduğunu düşünürüm arkadaşlar. Ama bu olana kadar ben bir doğrulama beklediğimi hep ifade ediyorum biliyorsunuz. Şimdi paralel tablomda trend hatları özelinde bakarsam şu lineer chartta baktığım trend hattımın kırıldığını zaten dünkü videoda da görmüştük. Logaritmaya daha ağırlık verdiğimi, bunun da 9700'ler seviyesine denk geldiğini söylemiştim. Nitekim net bir şekilde onu da kırdık. Şu anda dikkat ederseniz kırdık. Dün bullish pennant'ta olduğu gibi, yani boğa filamasında olduğu gibi aynı şeyin olduğunu görüyorum. Şu 4 saatlik mum tabii ki daha kapanmadı ama kırdık. Bir satış gördük ikinci mumdan sonra tekrardan geldik. Tam net olarak benim trend hattımdan tepki aldık. Şu anda yönümüz yukarı yönlü. Bu 4 saatlik mum bu şekilde kapanırsa tabii ki biraz daha teyit edecek. Dolayısıyla şu anda Kısa vadede yukarıdaki seviyeleri deneme ihtimalimizin yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani 10.500 seviyelerini deneyebileceğimizi düşünüyorum önümüzdeki günlerde. Ama halving'in burada çok büyük bir payı olduğunu düşünüyorum. Şu anda teknikten ziyade piyasadaki halving hype dediğimiz duygusal yapının, insanların iştahının, risk iştahının artmasına bağlıyorum bunu. Onu da söylemiş olayım. Ama şu anda kısa vadede yönümüz yukarı, o net bir şekilde gözüküyor. Twitter'a geldiğimde Mati Greenspan'dan birkaç videomda bahsetmiştim. Tekrardan üstünden geçmeyeceğim. Önemli bir isim olduğunu söyleyeyim hiç bilmeyen arkadaşlar için. Bitcoin'in decoupling'ini geçen haftadan beri yaptığını söylüyor. Decoupling yani küresel piyasalardan ayrılması. O Dow Jones'la almış. Ben birazdan S&P tablosunda da bunu göstereceğim sizlere arkadaşlar. Şu turuncu olan Bitcoin fiyat hareketi line şeklinde. Bu da mavi olan da Dow Jones'un fiyat hareketi. Şurada geçen haftadan beri bir ayrışma olduğunu söylüyor. Bu lagging yaparken, yani böyle sabit hareket ederken ya da geç hareketler yaparken Bitcoin'in yukarı yönlü hareket ettiğini söylüyor. Bu tablo özelinde baktığımızda doğru. Nitekim ben de geçen hafta Cuma günü bu ayrışmanın başlıyor olabileceğini söylemiştim sizlere. Şu tabloda daha net görebileceğimizi düşünüyorum. Bu aşağıdaki S&P vadeliler tablosu, bu yukarıdaki Bitcoin tablom. Şu zaman aralıkları aynı. Bu tepe noktasıyla şu tepe noktası 30 Nisan tarihlerine denk geliyor. Hatırlarsanız geçen hafta bakarken Cuma günü şu hareketten dolayı, şu 1 Mayıs tarihinde şu hareketin S&P'de satış baskısının devam ederken Bitcoin'in sabit hareketler yaptığını söylemiştim. Ondan sonra Bitcoin sabit hareketlerine devam etti. S&P'de bu satıştan sonra daha dik bir hareket gördük yukarı doğru. Bitcoin'de daha stabil hareketler burada devam etti. Bunun daha kısa olmasının sebebi Bitcoin tablosundan. Bitcoin vadeliler tablosu, özür dilerim, S&P vadeliler tablosu belli saat aralıklarında çalışıyor. Dolayısıyla bu 4 saatlik tabloda belli 4 saatlik mumlar eksik çalışmadığı için vadeliler piyasası. O yüzden Bitcoin'in tablosu daha uzun. Ama ben şuraya dikkat etmek istiyorum. Özellikle işte 6 Mayıs tarihi itibariyle yaşadığımız hareketin şunda S&P ile Bitcoin'de benzerlikler gösterdiğini düşünüyorum. Dolayısıyla Mati Greenspan'a çok net bir şekilde katılmıyorum. Söylediği doğru, line olarak baktığımızda tablolara o ayrışma net bir şekilde gözüküyor. Burada da o ayrışmanın emareleri var ama net bir ayrışma olduğunu halen daha düşünmüyorum. Dolayısıyla halen daha küresel piyasalarla benzer hareketler gösterdiğimizi görüyorum ben Bitcoin tarafında. Coindesk'in bir haberi var.
Çok detayına girmeyeceğim ama şunu söylüyor. Bitcoin'de halving'in tahmin edilen süreden daha erken gelebileceğini söylüyor. Tahmin edilen süre herkesin baktığı şu Bitcoin halving countdown geri sayımı, Bitcoin halving geri sayımı 3 gün 17 saat sonra olacağını söylüyor. Ancak burada bir Michael Maloney isimli bir madencilik şirketi CEO'sunun geçen hafta halving sürecine bakarken bunun 12 Mayıs Salı günü New York saatiyle 1'de, yani Türkiye saatiyle 8'de, sabah 8'de olacağını gördüğünü söylemiş. Ancak çarşamba günü, bu geçtiğimiz çarşamba baktığında Salı günü değil pazartesi günü AM değil, yani sabah saatlerinde değil akşam saatlerinde 7.45'te olacağını söylüyor. Yani Türkiye'de aynı gün pazartesi günü saat 15 civarına falan denk geliyor bu. Arkadaşlar özür dilerim, gece yarısı 3 civarına denk geliyor bu PM olduğu için. Yani burada bir şey var, bir karışıklık var. Bu karışıklığın sebebi haberde şu olduğunu söylüyor. Nitekim bu da son derece doğru. Halving süresi ortalama olarak bir blok kazılması 10 dakika olarak hesap edildiğinden 4 seneye tekabül ediyor ama aslına bakarsanız 210 bin blok kazıldığı zaman gerçekleşen bir olay olduğu için 210 bin bloğun kazılması da o blok kazılma işleminde ne kadar çok makinenin çalışmasıyla belirlenecek bir şey olduğundan çok makine çalıştığı için bu süreçte fiyat yükseliyor. Bazı madenciler halving'den sonra oyun dışı kalacaklarını bildiği için şu anda herkes madenciliğe yüklenmiş durumda. Dolayısıyla bu süre azalıyor. Yani blok kazılma süresi azaldığı için halving biraz daha öne geliyor. Şu anda iki tane alternatif var. Bir tanesi herkesin izlediği 3 gün 16 saat sonra gerçekleşecek halving. Şuradakinde de gördüğümüz gibi burada 3 gün 17 saat, burada 16 saat olarak gözüküyor. Bir teoride yani bu son madencilik faaliyetlerinin artması, doğrulama gücünün artmasından dolayı, herkesin madencilik yapmasından dolayı beklenen 2 gün 12 saatlik bir süreç var. Bakalım hangisi gerçekleşecek? 2 gün 12 saat sonra gerçekleşme ihtimalini, yani Mayıs'ın 11'ine denk gelme ihtimalinin daha yüksek olacağını ben de düşünüyorum. Şu anki doğrulama gücü artışına bakarsak bakalım ne olacak? Bu Bitcoin dominansı ile alakalı göstermek istediğimi de gösterip bugünün videosunu kapatacağım arkadaşlar. Bu teknik tablodan bahsetmiştim. 68'in kritik bir direnç alanı olduğunu, hem paralel direnç hem de trendten dolayı direnç olduğunu söylemiştim. O direnç nitekim fiyat tablolarındaki gibi kırıldıktan sonra çok net yukarı bir hareket gördük. 68 kırıldıktan sonra 70 seviyelerini görme ihtimalimizin yüksek olduğunu söylemiştim.
Nitekim Bitcoin dominansı şu anda 70 yolunda ilerliyor. Yani altcoin elinde tutanlar ve bunu Bitcoin paritesiyle değerlendirenler, yani tuttukları altcoin'lerin Bitcoin karşısında değer kazanacağını düşünen arkadaşlar şu anda terste kalmış durumdalar. Ama USD pariteleri anlamında Bitcoin yukarı giderken, mesela Ethereum tutuyorsanız Ethereum Bitcoin karşısında değer kaybederken, dolar karşısında Bitcoin'in yukarı giderken kazandığı gibi bir değer kazanacaktır. Bunu da unutmamak lazım. Evet arkadaşlar, bugün söyleyeceklerimin sonuna geldim. Eğer içeriğimi beğendiyseniz videomun hemen altındaki beğen butonuna, sonradan da abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Abone ol butonuna tıkladıktan sonra karşınıza gelecek küçük zili tıklayın ki ben video yüklediğim gibi YouTube size bildirim göndersin. Eğer içeriklerim faydalı oluyorsa dostlarınızla video linklerimi paylaşmayı ihmal etmeyin. Yarın görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.